Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metin2 oyun giriş ekranında oyun şu anda senin için mevcut değil hatasının çözümü, sebebi bunlardan bahsedeceğim. Destek ekibiyle nasıl iletişim kurarsınız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi şöyle oynaya tıkladığımızda üst tarafta aldığımız hatayı zaten herkes biliyor. Bu durumdan muzdarip. Bunun birkaç sebebi var. Bir, hile kullanımı veyahut da mouse'un makrosunun da kullanımı buna sebebiyet verebiliyor. İki, oyundan kısa süre içerisinde giriş çıkışların çok fazla olması. Tabii buna sebebiyet veren internet kesintileri de buna dahil veyahut da elektrik kesintisi. Bunlar bu tarz bu hatayı almanıza sebebiyet veriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Google'a giriyorum. Metin2 yazıyorum. Veya GameForce fark etmez. Daha sonra gameforce.com.tr tıklıyorum. Ve buradan giriş yapıyorum. Sağ üstte giriş yazar sizde ilk girdiğinizde. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ana sayfa ve en altta destek talebi kısmında destek ekibine ulaşa tıklıyorum. Daha sonrasında burada eğer ki bir hesabınız yoksa kaydoldan hesap oluşturuyorsunuz. Ve oluşturacağınız hesap sorun aldığınız mail adresi, sorun aldığınız hesabın mail adresiyle aynı olmalıdır. Buradan kaydol deyip hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ben şimdi giriş yapıyorum. Şifrem değişmiş herhalde. Giriş yaptım sisteme. Ardından destek birimiyle iletişime tıklıyorum. En alttan destek birimine başvur. Ve buradan gameforce.com.tr'yi seçtim. Şimdi burada hesap ismi. Bu hesap ismi sizin GameForce uygulamasında giriş yapmak istediğiniz hesapla aynı olmak zorunda. Şu an ben başka bir hesaptayım. Ama isterseniz sizin için değiştirebilirim. Böyle değiştireyim. Giriş yaptım. Bu muydu? Aynen şu. Giriş yapamıyorum şu anda oyuna. Benim açtırmak istediğim oyun içi hesap ismim OOZZM2 arkadaşlar. Bu hesabı ben oyun erişimini açtırmak istiyorum. Şu an benim hesabım askıda. Geliyorum. Buraya hesap ismine OOZZM2 yazıyorum. Mail adresimde hesap isminin kayıtlı olduğu mail adresiyle aynı olmak zorunda. Yani destek ekibine ulaşmak istediğiniz siteye kayıt olduğunuz mail adresiyle aynı olmak zorunda. Konu başlığını İngilizce yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü Türkiye ekibi bununla ilgilenmiyormuş. Çok garip bir şekilde akıllarda soru işareti var.
Zaten ilgilenseler oyunda hileler olmaz. Neyse, bu konudan bahsetmiyorum çok. Konu başlığını bu şekilde yazıyorum. The game is currently unavailable for you. Bu kadar. Ardından arkadaşlar ben size hazırladım. Şu şekilde bir şey yazıyorum. Bunu da videonun altına ekleyeceğim. Burada anlatmak istediğim de şey. Oyun giriş ekranında yaşadığım hatayı lütfen kontrol edin. <clears throat> Bu hatayı internet bağlantı sorunları sonrasında yaşamaya başladım. Herhangi bir şekilde harici yazılım kullanmıyorum. Lütfen geri dönüşlerinizi ve bilgilendirmenizi bekliyorum tarzında bir şey yazdım ben buraya. Açıklamak gerekirse. Ve Metin2 ekibi, yani GameForce ekibi, özür diliyorum, düzeltiyorum. GameForce ekibi sizden bir fotoğraf, bir kanıt istiyor her türlü. Bunu da atmanızı öneriyorum. Yoksa işler uzuyor. Onlar fotoğraf gönderin diyor. Sen tekrar gönderiyorsun fotoğrafı. 2 gün sonra cevap veriyorlar vesaire. İşler uzuyor. Bu ekranı, şu an gördüğünüz ekranı kaydediyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Kayıt ettiniz. Daha sonra buraya yüklediniz. Ve gönder dedikten sonra mailiniz, yani en azından destek birimiyle iletişime geçtiğiniz konu açılıyor. Ve size 2 gün içinde, 1 gün içinde artık ne kadar sürüyorsa bir geri dönüş yaşanıyor. Hesabınız aktive edildi veyahut da harici yazılım kullandığınız tespit edildi, hesabınız engellendi diye. Zaten askıya alınan bir hesabı zaten kullanamazsınız. Eğer hile sebebiyle askıya alındıysa, bunu yaşayan arkadaşlar bilir. Mesela ben. Bunu yazarsanız bir ihtimal belki hesabınız açılıyor, açılmazsa gidiyor. Bu kadar. Destek ekibiyle iletişime geçmek bu kadar. Eğer siz harici bir yazılım kullanmadan elektrik veyahut da internet kesintisiyle bu sorunu yaşadıysanız modeminize res atıyorsunuz, bilgisayarınıza res atıyorsunuz. GameForce Client'i de yenileyebilirsiniz. Şuradaki çık diyeceksiniz. Hizmetlerden kapatacaksınız. Onu da göstereyim. Hizmetlere geldim. GameForce'u buluyorum. Bu ikisine durdur diyorsunuz. Ve maalesef 12 saat bekliyorsunuz arkadaşlar. Anında açılmak diye bir şey yok. Mecburi bekliyoruz. Maile veyahut da 12 saat bekledikten sonra açılıyor mu açılmıyor mu bakıyoruz. Video bu kadar. Teşekkür ederim.